Samsun'da yaklaşık 100 yabancı uyruklu öğrenci yemekten zehirlendi.
Su güzelmiş.
Irak uyruklu üniversite öğrencilerinin bulunduğu dernek 19 Mayıs Üniversitesi Yaşam Merkezi önünde iftar programı düzenledi. İftarın ardından rahatsızlanan yaklaşık 100 kişi karın ağrısı, mide bulantısı ve ishal şikayetiyle 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Gazi Devlet'le Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanelerinin acil servislerine müracaat etti. Bu kişiler hastanelerde tedavi altına alındı.
Yemek yedik. Ha, sonra olay oldu, zehirlendik hepimizi.
Şey yedik, gittik, iftara gittik. Davetliydik. Pilav vardı, bir de dolma da vardı. Bunları yedik. Ondan sonra arkadaşlar tramvaydayken kusmaya başladı birkaç kişi, dört kişi aynı anda. Biz eve gittik. Ondan sonra beraber birlikte başladı yani herkes kusmaya başladı. Ateşimiz de oldu. Ondan sonra ambulans aradık, oraya getirdiler işte.
Kafam karıştı yani. Öksürmek var. Çok küstüm, öksürdüm.
Pilav üstü tavuk,
Sonra nasıl zehirlendiniz?
Bir de dolma. Yemekten çıkarken zehirlendik. Evimize oturduk. 7 kişiyiz. Ondan sonra bir kusuyorlar. Bir de ambulans geldi. Oraya geldik.